Toplanmış kayanın devrimin neferleri, yazıyordu göğüslerinde İşçi köylü kurtuluş ordusunun elleri. Eller havada, varıyor silahları. Bak bak, yaka numaraları da var. Ali 1, Haydar 2, Meral 3, Meral 4, İbrahim 5, 10, 1.
Dostlar, yoldaşlar, düşman tüm gücüyle saldırıyor. Kısalan ömrünü uzatmak için çırpınıyor. Ayakkabı kutularından ortaya saçılan pisliklerini temizlemenin telaşındalar şimdi. Hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söyleyen milyonlar yarınlara daha emin adımlarla yürüyor. Korku duvarları yıkıldı. Zulmün bentleri bir bir aşıldı. Özgürlüğün sanıldığı kadar uzak, kurtuluşun sanıldığı kadar zor olmadığı görüldü. Şimdi söylenen her bir özgürlük türküsünü daha yüksek sesle ve daha fazla kalabalıkla söylemenin zamanı. Şehit düşen yoldaşlarımızın bizden istediği budur. Onlar devrimin teminatıdır. Onlar kavga şartlarının adı ve deneyimidir. Onlar bileğimizde güç, yüreğimizde cesaret, beynimizde bilinçtir. Devrim ve komünizm
Açtı karlı yolları, yalın Kaçtı karlı yolları, yol verdi eğildi Munzur dağları, yol verdi eğildi Munzur dağları. Kurtuluş yolunda yoksul halkları, kurtuluş yolunda yoksul halkları, İsyana çağırdı İbrahim yoldaş, İsyana çağırdı İbrahim yoldaş. Bu yolda gitse de binlerin seni, bu yolda gitse de binlerin seni, İlkeli bir halkın kızıl neferi, İlkeli bir halkın kızıl neferi. Revizyonist dönek tüm hainleri, revizyonist dönek tüm hainleri, bozguna uğrattı İbrahim yoldaş, bozguna uğrattı İbrahim yoldaş.
İnsanda yenilmez diye düşünmeyin. Hatırla İbrahim'i, Mehmet Zeki'yi, Orhan'ı ve daha kurumadı cihanımızın kanı. Haykır içindeki kızıl bayrağın şiarını. Açıktan olmasa da içten içe gerillalar ölmez, yaşasın halk savaşı.
Gerillalarımız onun yolunda, gerillalarımız onun yolunda, azimli kararlı siper başında, azimli kararlı siper başında, kırlardan şehire halk savaşında, kırlardan şehire halk savaşında, kızıl bir meşale İbrahim yoldaş, kızıl bir meşale İbrahim yoldaş.
Ordu Tiko, katillerin peşinde.